Düşünün. Okyanusun karanlık derinliklerinde 8 metreye kadar uzanabilen devasa bacaklarıyla bir yaratık süzülüyor. Karşınızda dev Japon yengeci. Bu devasa kabuklu dünyanın en büyük eklem bacaklısı. Ağırlığı 20 kiloya kadar çıkabiliyor ve tam 100 yıl yaşayabiliyor. Peki bu korkutucu görüntüsünün altında nasıl bir yaşam yatıyor? Dev Japon yengeci saldırgan bir avcı değil, daha çok bir çöpçü. Okyanus tabanındaki ölü organizmalarla besleniyor. Ancak gerektiğinde keskin kıskaçlarıyla avını parçalayıp tüketebiliyor. Yırtıcılardan korunmak için kayalara, mercanlara ve hatta enkazlara tutunarak kamufle oluyor. Ama onu avlamak isteyenler de var. Dev vatozlar ve ahtapotlar. Ancak en büyük tehdidi doğadan değil insanlardan geliyor. Eti için avlanan bu dev yengeç artık yok olma tehlikesiyle karşı karşıya. Dev Japon yengeci, okyanusun dev örümceği. Eğer dikkatli olmazsak bu devin yalnızca efsanelerde kaldığını görebiliriz. Abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın. Kuzeydenşiir'de yeni belgesellerle görüşmek üzere.